Büyükler ip çekme oyunu oynuyor. İyi seyirler. Bakalım kim kazanacak? Cik cik gel kızım. Tamam anne. Pır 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 pır. 3, 2, 1, başlayın. Pır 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 pır. Hadi dostum, bunu kazanabiliriz. Ya. Ya, ya. Ya, ya. Hadi kızlar, son gazla. 1, 2, 3. Woo! Ah! Çok uzağa gittik, evet. Hadi gelin. Tamam. Tebrikler. Ben de geliyorum. Evet. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.